Herkese merhaba arkadaşlar, ben geldim. Ee, kaç gündür kolektif açamıyordum. Ee, çok ciddi anlamda bir yoğunluğumuz var. Şükürler olsun diyelim. Ee, tabii ki ben niyetleri aldım, kapattım, çektim ama açamadım. Ee, şimdi bunların hepsini bir birleştirdim. Ne çıkar, ne olur bilmiyorum. Hep birlikte ne çıkmış, ne olmuş, ee, böyle gözümüze kestirdiklerimizi diyelim bir bakacağız. Biliyorsunuz kolektiflerim abonelerime özel ve takipçilerime özel. Ee, bakalım bize neler gösterecek. on altı tane <laughs> fotoğraf var. <laughs> Bakalım. Benim ilk dikkatimi çeken şuradaki yirmi dokuz rakamı oldu. Siz gördünüz mü bilmiyorum. Düz baktığınızda da bakın yirmi sekiz gibi çıkıyor. Bakın. Sola doğru çevirdiğinizde yirmi dokuz gibi çıkıyor. Biz buna yirmi sekiz yirmi dokuz diyelim. Gözünde problemi olan, gözlük kullanan ya da gözünde problemi olan bir kişiyle alakalı gelecek bir haberiniz var burada. Bakın bu bir erkek. Kumral esmer tonlarında bir erkek olarak gösterdiği bilginiz olsun. Şunu ben bir şöyle açık renk yapayım. Ee, şu kısmı orayla ne bağlantı kuracak? Şu şuradan itibaren bir dursun burası. Hmm, şurası yıldız düşmesi. Beyazı da beğenmedim ya. Ben bugün niye şey beğenmiyorum? Pembe olsun. Aa, kahverengiyle olmuyor. Şu nasıl? Bunu da beğenmedim. Pembeyi de çok severim ama. Ha, bu iyi. Şurası yıldız düşmesi. Yıldıznamede düşme. Bunun e, içeriğine çok şey yapmayacağım. E, zaten bunun için e, nazar, ağırlık için, negatif enerji için zaten bilekliklerimizi getirttirdik. Hani Shopier linkimizden de bunları inceleyebilirsiniz. Yani kullananları zaten yüzde doksan beş sonuç aldığı çok güzel bilekliklerimiz var. Şimdi şu, telefonla birlikte benim çok tersime geliyor biliyor musunuz? Şöyle yapalım. Hem siz de karşıdan görün. Çok daha mantıklı bence. Şurada bakın bir erkek, erkek eliyle birini havaya kaldırıyor. Gördünüz mü? Ama bu erkeğin maddi sıkıntısı çıktı. Bu saat şey gibi düşünmeyin. Borç içinde yüzüyor gibi de düşünmeyin. Bir para kaptırmıştır, bir alacağını alamamıştır. Bu ona böyle sıkıntı olmuştur. Yani senin için bir milyon borçtur. Onunki beş milyon borçtur, tamam mı? Yani herkese göre e, para borcu farklıdır. Yani senin bir milyon borcun olur, aman o para değil dersin. Onun beş milyon borcu olur, aman para değil der. Benim iki yüz lira borcum olur, gece uyku uyuyamam. Bu kişiye göre değişen bir şey. Burada maddi, maddiyatla alakalı bir gerginliği, bir sıkıntısı çıkmış bu kişinin. Ya da birine bir para kaptırmış ya da birinden bir para alamıyor. Haberiniz olsun. Şuradaki sarılmaya ben kalp bırakıyorum. Bak çeneyi gördünüz mü? Resmen onun böyle omzunda resmen böyle kafayı koymuş. O kadar güzel çıktı ki.
Size anlatamam. Ee, şurada yanan bir mum, üstünde de sekiz rakamı var. Bir erkeğin sizin hayatınızı aydınlatacak bir şekilde sekizdi. Ben bunu yirmi sekiz yirmi dokuz demiştik ya. Bu vadeye yormak istiyorum arkadaşlar. Bakın o mum resmen bu kavuşmanın üst tarafında çıktı. Bir mum. sekizli bir vadede bir mum resmen ilişkide bir aydınlanma yoluna gidecek olarak gösteriyor ve bu çok ama çok güzel çıktı. Ve e, şunu söyleyeyim size. Bir erkeği ya da içinizde böyle size ukde olmuş bir erkeği arkada bırakıp e, farklı bir yöne hareket edeceksiniz. Daha doğrusu belki bu yasak ilişki yaşayanlar için de geçerli olabilir. Ya da aile içerisinde kendi ailesiyle eşi arasında kalmışlar için de yorabiliriz. Ya da bekarlarım için iki erkek arasında kalmışlara da yorabiliriz. İçinde vicdani bir şekilde kopamadığı o erkek var ya, o erkeği arkada bırakıyor. O erkeği arkada bırakıyor net bir şekilde. Ve e, bu kişiyle, bak bu kişiyle aranız işlem yüzünden bozulmuş. Bakın şeytanı gördünüz mü? Çok net görürsünüz bak. Çok net görürsünüz. Ama e, kim yaptıysa e, gerizekalı tam uygulayamamış onu. Niye diye sorarsanız şuradaki tablo şeytanı bile diz çöktürür. Yani şeytana bile diz çöktürür. Yani biraz sarsıntıya girilmiş ama etkili olmamış. Çünkü kavuşmaya kavuşulmuş. Yani e, bir şeyler ters tepecek ve e, ya kişinin yaptığı şey kendi ayağına dolanacak olarak gösteriyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Elmamız çıktı, bir gönül almamız var. E, burnu dikkat çeken birisi karşınızdaki kişi, yüzünde burnu, burnu herhalde ya da üst dudağı da olabilir. O kısımda bir yere çok dikkat çekiyor. Böyle hani bir insan yüzüne baktığında kimisinin gözü dikkat çeker, kimisinin burnu, kimisinin dudağı, kimisinin ağzı dikkat çeker ya. Bunun da o kısmında dikkat çeken bir yeri var. Biriyle bir borç alışverişi gibi bir şey olabilir. Kimseye borç vermeyin, uyarıyorum. Çok temiz gibi yaklaşabilir ama e, sanki biri onu itekliyor. Hani git iste, git iste, git iste der gibi. İsteyen olursa vermeyin. Vermeyin, vermeyin. Hane içerisine de gelecek böyle bir haber varsa uyarıda bulunun. Yol gibi bir şey düşünüyor musunuz? Ya yola gitme ya yoldan dönme çıktı. Yolun arkası tertemiz gösteriyor. Haberiniz olsun. Bir şehir, şehir değişikliği, Ş harfi çıkmış. beş gün içerisinde ya bir gitme gelme ya da yirmi beşi de diyebilirim. Ben niye bu kadar hızlı konuşuyorum onu da söyleyeyim. Ee, az e, dakikaya çok şey sığdırmaya çalışıyorum çünkü. E, bu sefer YouTube yüklemiyor maalesef. Yani daha ikinci, üçüncü fincanımızdayız. Ee, yani çok daha şey vermek istiyorum gördüklerime. Ee, ondan dolayı birazcık hızlı konuşuyorum. Ee, bilginiz olsun.
beş, yirmi beşi beş gün içerisinde ya bir yola gitme ya da bir yoldan dönme gibi olacak. Ee, arkası hayırlı olarak çıktı canlarım. Ee, bakalım bakalım. Şuradaki bir yüzleşme. Şuradaki bir yüzleşme. Ee, şuradaki hasta. Ya bizim son fallarımızda niye sürekli bir hasta haberi çıkıyor? Bu yoldan geldiğinizde ya da bu... Ay çevirmedim. Şu yoldan geldiğinizde ya da o yola gittiğinizde bir hastayla, hasta haberiyle karşılaşabilirsiniz. Ee, dikkatli olun canlarım. Ee, şuradaki beş rakamını gördünüz mü? Tertemiz çıkmış beşli vademiz. Gerçekten bayıldım. Üstünde de bir bayrak dikili. Bayraklı bir yerle alakalı e, temiz bir gelişme yaşanacak. Beşli bir vadede bunu beş hafta içinde de yorumlayabilirsiniz. Daha çünkü aslında bu gelişme temiz ama karanlığın içinde çıkmış. Yüzeye çıkması belki beş hafta gibi bir sürece e, bulabilir. E, cezaevinden haber bekleyenler, bayraklı bir yerden iş çözümü bekleyenler ya da e, resmi kapıda bir şey bekleyenler, iş haberi bekleyenler bunu baz alabilirler arkadaşlar. E, hayret hala küfür suratlıyı göremedik. Hadi bakalım. Allah göstermesin. Geçen gün müşterim şey yazmış. E, ben de diyorum bu küfür suratlı kim kim? Madem buymuş bugün yakaladım küfür suratlıyı diye. Benim falım çıkar arkadaşlar. Benim falım çıkar. Bok atanlar olur. Ee, yani iyiyi her zaman kıskanırlar. İyiye her zaman bir salça yaparlar. Bir bok atarlar ama hiç önemli değil. Benim falım çıkar. Benim kolektifim çıkar. Sade manifestlemesini bilin. E, sade niyet almasını bilin. Sadece hani e, bu bir inanç meselesi. Yani inandığınız sürece bir şeylere olur. Onu da söyleyeyim. Şurada bir erkek var açık tenlerde. E, ya kel, yani kel dediğim saçları seyrek olabilir ya da saçlarını çok böyle üç numara geziyor olabilir. Bıyıklı bir erkek, gözleri çekik bir erkek. Bak bıyıkları, gözleri çekik, saçlarının yanları boş. Buğday kumral tenlerinde bir erkek çıktı. Böyle bir erkekle bu da bok gibi oldu. Dur şöyle yapayım ama böyle iyice bok oldu dur. <laughs> Dur. Dur. Buğday kumral tenlerinde bir erkekle e, temiz bir konuşma yapacaksınız. Bu kişinin e, özür dileme ya da böyle m, hatasını anlama gibi bir şey çıktı. Bilginiz olsun. Şu aşağıda gördüğünüz, şöyle önünü kapatmayayım. Gör, görenler var. Çünkü duru görüsü açık müşterilerim çok fazla. E, hatta siz de gördüklerinizi yazabilirsiniz. Çünkü herkese gösterilen farklıdır. Herkesin duru görüsü farklıdır arkadaşlar. Kumral esmer tonlarında sakallı, iri yapılı bir erkekten bahsediyorum burada. İsminde veya soy ismindeki harfleri de veriyorum. K harfi, T harfi, E harfi, N M gibi bir harf çıktı. Ee, R'yi söylemiş miydim bilmiyorum. <laughs> Şu anda duru göründe e, çıkanları söylüyorum. Ee, bu harfler isminde veya soy isminde varsa e, bu kişiden gelecek resmen bir nasip veya murat, resmen e, bir şahlanma çıkmış. Şuradaki Kıvırcık saçlı gibi geldi ya. Tam kestiremedim. Ee, <clears throat> yanakları tombik değil. Yanaklarını benim yanaklarım gibi düşünebilirsiniz. Elmacık kemikleri belirgin. Vücudunu göremedim hatunun. Şurada sadece bir dört rakamı gördüm. Belki silik bir şekilde siz de görmüşsünüzdür. Ee, bakın yuvarlak gözü, göz rengi koyu ya da dikkat çekici bir göz rengi var bu kişinin. Buğday kumral tenlerinde, isminde veya soy isminde kocaman bir A harfi, bakın A harfi gibi bir harf çıkmış. Ee, bak karşısında da bu kişi karşısına dikiliyor. Ya nasibiyle geliyor ya da e, hatasını anlayıp geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen yan tarafa kendimizi attık. Bizim küfür suratlı burada. Bak bur bak bak. Şöyle kalp yapalım. Bak gördünüz mü? Sizin yüzünüzde güller açıyor resmen. Elinde bir şeyler uzatıyor. Bizim küfür suratlı burada baygınlık geçiriyor. Ayılıyor, bayılıyor. İskelet gibi çıkmış hatta bu sefer de. Bak çene önde, ağlamaya ramak kalmış. Ee, çarşıdaki hesap kesesine uymamış herhalde. Aha burada bak. Şöyle çeviriyorum. Bak burada daha net çıktı. Bak çene, burun, şura. Modern tesettürlü de olabilir bu. Ya da kafasını böyle tepeden topluyor ya da kıvırcık, kabarık gibi mi? Bilmiyorum ki, şurası kafa kısmı çıktı. Şöyle yapayım aşkım, dur. Hı. Şöyle. Şuradaki zaten manifest kısmımız e, yapıldı. Bak uzaktan bakıyor, gördünüz mü? Aslında size bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika, şurada da nazar var bu arada, onu da söyleyeyim. Şöyle bir şey var. Ee, aslında bu kadın da kandırılmış. Bu kadına da sözlü vaatler verilmiş. Aslında bizim buradaki puşta sıkıntı. Bak samimi söylüyorum, bizim buradaki puşta sıkıntı. Yani bu kadının da aslında bir suçu yok. Ş- söylemiyorum, işaretliyorum. Kızlar bilecek. Hatta kırmızıyla yapayım da dur. Halvet. Halvet çekemiyorlar bizi. Bak şimdi Ceniko. Şu altta üstte şöyle şöyle. Gördünüz mü? Görüşme, konuşma, buluşma, fingirdeşme. Geçiyorum. Sonra adım sapağa çıkıyor da. Bak hevesli de anlatmadım ha. Hevesli anlatınca da laf ediyorsunuz. Sanki ben yapıyorum. Allah Allah. Gördüğümüzü söylüyoruz işte. Yok mu diyelim yani. Ee, bakalım şurada dikkatimi çeken bir şey var mı? İş haberi bekleyenler, anahtar geldi şurada. Hmm, Şubat ayından itibaren olabilir.
Şık şık şık. Ocağın, e, ocağın yirmi beşinden sonra bir haber, Şubat'ta da bir netleşme iş bekleyenler için. Ee, şurada da bir halvet. Kız bari on dört Şubat'ı bekleyeydiniz. Neyse, sevişmek için özel güne mi gerek var yani? Aşk olsun. Ama karşı tarafın hani tensel özlemi çok yoğun gösterdi arkadaşlar. Şimdi hani işin goy goyu falan bir kenara, gerçekten ee, nasıl söyleyeyim? Tensel arzuyu sizde yakalıyor. Yani o çekim farklı bir şey. Anladınız mı? O arzuma, arzulama, arzulama ya da ım, arzulanma olayını sizde yakalıyor. Onu söyleyeyim yani. Şurada yirmi dört rakamı verdi bize. Ee, yani arzuladığı yazalım. Ve arzulandığı sizsiniz. Sizsiniz. Yani tensel uyum diyoruz ya biz buna. Tensel uyum. Tensel uyum dediğimiz bu. Şöyle çeviriyoruz. Bakalım bakalım. Ee, çalışan kişiler, çalıştığınız yerdeki gözlüklü veya gözünde problemi olan erkeğe dikkat edin. Bir gerginlik yaşayabilirsiniz. Ya da e, kendisi böyle yüksek bir mevkide de olabilir. Bilmiyorum. İş bağlantılı bir erkek olarak gösterdi bana çünkü. Ee, ay şurada da sarılma var. İki yerde sarılma var. Ay vallahi dur manifestleyeceğim vallahi, kim ne derse desin. Aha. Şurası konuşma. Şu iki yerde sarılma ve kavuşma. Bak bu kişiye yoldan gelecek. Ya da beraber yola gideceksiniz. Bir yol ağzında, bir yoldan gelme gibi bir şey var. Ee, bakayım. Ay, şu çok güzel çıkmış özellikle. Böyle bak belden tutup böyle kendine doğru çekme falan. Neyse. <laughs> Siz izlerken hayal kurarsınız. Ben çok hayal kurunca <laughs> ihlal yiyeceğim diye korkuyorum. Yemin ederim ki ya. Ya şu kız benim fotoğrafı çekerken çok dikkatimi çekti. Bak saçları göğsün üstünde. Böyle uzun bir saçı yok. Böyle kütümsü gibi geliyor. Hani böyle saçına fiyonk takanlar ya da böyle aksesuar takanlar var ya, böyle eski Brezilya dizilerindeki gibi. Böyle çok naif, <laughs> çok tatlı. Böyle mini mini minnoş bir kızımız var burada. <laughs> Ama bu kim? Sizseniz güzel gelişmeleriniz var ya da bu kişiyle alakalı bir gelişme var. Kafasında kocaman bir adam oturuyor. Bak iri yapılı bir adam oturuyor. Yani çok tatlı bir hanımefendi. Ben miyim ki acaba? <laughs> Ben de hiç naif değilim ama. <laughs> Kendim manifest yapıyorum. Kocaman adam deyince şurada benim Doberman aklıma geldi. Patates burunlu. Yani <laughs> yavrum senin gibi naif birinin bu kadar baskül ailesi gibi biriyle ne işi var? Neyse, yorum yapmıyorum. Gönül bu. Otada konar, bu kadar konar arkadaşlar. Makas çıkmış. Makas söz vermedir. Ee, şu şey adak. Onu söyleyeyim. Ya da kurban alacaklar. Ee, Şubat ayından itibaren bakabilirler. Ee, bir adak gibi ya da kesilmemiş bir adak gibi bir şey çıktı. Bu adak sembolüdür. Onu söyleyeyim. Aa, aha bizim küfür suratlı. Suratını büksmüş. Bak dudakları yerlerde. Gördünüz mü? Üzüleceksin. İşte o zaman boşa oyaladın. Aslında sesim de çok güzeldir de. Sesim gitti artık. Bak içeriden de kalp oluyor. Bak ruh kavuşmasını gördün mü? Piu, dur çizemedim kız. Bak iki ruh. Bu manevi bağdır. Bak göbüşlüyü gördün mü göbüşlüyü? Karşında sen buradasın, o burada. Şurada da dur çeviremez kütom. Şurada da küfür suratlı. Yani ben bunu yaparken mesela kendime göre de hani bazen biliyorsunuz manifest yapıyorum ki ben manifest yapınca tutuyor. Düşünüyorum mesela benim küfür suratlı kim diye. Benim hemen tak diye aklıma geliyor biliyor musunuz? Yani siz de büyük ihtimal izlerken aklınıza geliyor. Benim küfür suratlı bu olabilir diye. Ama şu kim kız? Bu kim? Tipi de pek kötü. Yanağının böyle yaşlı bir amca gibi bir şey. Burnu neyim? Ölüme gün sayıyormuş gibi aynı. Bir aile büyüğüyle alakalı bir şey olacak. Bir haber gibi. Ölüp kalmasın kız bir aile büyüğü. Tövbe yarabbim. Bak yanağında böyle hani bu eski dedelerin falan yanında böyle bir şey olur ya, çillenme, lekelenme falan, sağ yanağında burnu böyle çok dikkat çekiyor, böyle öne doğru bir burnu var. Gözlük takan falan bir amca bu yani. De üstünde bir kara bir nusubet var, hayır olsun. Üstünde çok durmayayım da bari. Sonra çekmeyelim kötüyü. Ay şu bel oyuntusuna bak, şu karşılıklı gelmelere bak. Bizim biz benim karılarım böyle cilvelerine bak, böyle kıvrımlılarına bak. Bak kafayı sola çevir. Saçlar böyle şey atmış, saçlar da açık. Tövbe yarabbim, bak bak. Şu kalça, şu bel. Ama devamını getirmeyeceğim ya.
Ben böyle iştahlı iştahlı anlatıyorum, sonra bana kızıyorsunuz. Açık duyma şu. Birinin bir açığını duyacaksınız. Açık duyma çıktı. Bir tartışmaya şahit olabilirsiniz. Ee, bu hane içerisinde de olabilir belki. Çünkü böyle yaş olgun bir kadınla bir e, gençten bir erkeğin bir tartışması. Burada da gene iki yerde nazar çıkmış. Ee, bir çocuk hastalanması, bir çocuk haberi, çocukla ilgili bir sıkıntı gibi bir şey var. Çevrenizden de duyabilirsiniz. Ya da hamile birinin zor hamilelikle ilgili bir sıkıntısı veya bir problemini duyabilirsiniz arkadaşlar. Dikkat edin. Ee, borç isteyen olursa bakın gene söylüyorum. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Borç isteyen olursa vermiyoruz. Bakın ne güzel gidiyorduk. Bak bu para sıkıntısı çıktı, görüyor musunuz? Para sıkıntısı var. Bakın verirseniz gelmez. Geç gelir. Sizi sıkıntıya sokar. Bak haberiniz olsun. Üstüne basa basa söylüyorum bunu. Valla e, film tadında yirmi dakikalık bir kısa film çektik resmen ya. <laughs> Mahsun J. <laughs> Ay, ha Jasmine ha benim kolektifler işte. Tövbe yarabbim. Canlar ben gidiyorum. Allah'a emanetsiniz. Güzel bir bakım oldu. Ee, bol kavuşmalı, bol sırnaşmalı, e, bol işveli, cilveli, bayraklı yerler uçuştu, iş şeyleri uçuştu. Güzel çıktı falımız. Şaka maka bir yana. Aldım kabul ettim dengesini unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.